Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda haroşa örgüyü anlatacağım size. Haroşa örgüde ee, sürekli olarak şişin aynı yönünden ilmeğimizi alıyoruz. Yani ben e, şimdi on ilmek üzerinde birinci ilmeğimi boşa aldım. İkinci ilmeğimi arkadan alıyorum. Üçü de arkadan alıyorum. Bu şekilde örüyorum. Şişin arkasından ilmeklerimi alıyorum. Evet. Şimdi diğer sıraya geçtiğimde yine aynı işlemi yapacağım. Yani gördüğünüz gibi bir sırasında e, ilmek başları var. Bir sırada ilmek çubukları var. Biraz dokulu, pütürlü bir örgü oluyor. Yine arka sıradan, yani şişin arkasından ilmeğimi alarak devam ediyorum. Örgü boyunca bu işlem devam ediyor arkadaşlar. Buna haroşa örgü deniyor. Bu işlemi sürekli olarak şişin önünden yaparak da yapabilirsiniz. Her sırada ön taraftan da alabilirsiniz. Ben burada hep arka taraftan aldım. Bakın, ilmek başları, ilmek çubukları ve ilmek başları.